Ben kiloluyum ve size geliyorum. Ama aslında yapmam gereken bir diyete girip de fazla kilolarımı verip ondan sonra size gelmek mi yoksa diyetle beraber mi?
Şimdi şöyle, bu konuda e, çok güzel bir soru. Ben her şeyden önce bunun için teşekkür etmek istiyorum. E, kişiler doğal olarak insan kendini her zaman iyi görür.
Hı hı.
Ve kendinde herhangi bir hastalık olduğunu veya bir problem olduğunu düşünmez. Burada diyet yapılmadan önce kişinin bir hastalığı var mı yok mu bunların bilinmesi gerekiyor.
Değil mi?
Eğer herhangi bir hastalık var ise diyetin sonuç verme olasılığı oldukça düşüyor. Bu yüzden kişi önce bir e, muayenesi yapılıp sağlık problemi varsa bunları regüle edip düzenlenip ondan sonra ona göre uygun diyet verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir diğer nokta da diyetin fayda edebilmesi için. Örnek verecek olursak bayanları da konuşalım ki en çok sıkıntı genelde e, halkımızda armut tipi dediğimiz bir vücut tipi oluyor bayanlarda. Yani üst taraf ince, alt taraf geniş oluyor. Alt taraftaki bu genişliğin nedeni bağ dokuları gevşemiş, e, hücreler arası boşluğa yağ dokuları yayılmış ve beraberinde bunlar damarlara da bası yaptığı için hani kılcal damar varisleri atmış, şey ödem olmuş, selülit olmuş ve vücutta dolaşım bozulmuş demek özetle.
Hı hı.
Bu dolaşımı da sağlayabilmek için diyeti mutlaka dolaşımı sağlayacak bu tedavileri ekleyerek devam edebiliriz. Bir manyetik alan tedavisi eklememiz gerekiyor. Beraberinde akustik dalga tedavisi ve soguk lifting mutlaka eklememiz gerekiyor. Soguk lifting niye mutlaka? E, bu yağ dokularının etrafı e, bütün bağ dokuları zarar görmüş alanlara dağıldığı için yağ dokuları ne kadar çabuk eritebilirsek beraberinde dolaşım da o oranda hızlanır.
Hızlanır değil mi?
Toksik maddeler gider. Yağ yıkımından elde edilen yağ asitleri ve diğer maddeler de o oranda hızlı dağılır. Sadece diyete bıraktığınızda elde edilen şu bağ dokularının harap olmuş haliyle vücut direkt sarkmayla ve son derece e, ameliyattan başka kurtuluş kalmayan bir sonuçla.